Yalı Çapkını'nda muhteşem bir bölümü geride bıraktık. 65. bölümüyle bizleri ekranları kilitlemeyi tekrardan başaran Yalı Çapkını'nda önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Biliyorsunuz Ferit ve Seyran aşkı bu tamamen başlamıştı. Hiç birleşmez dediğimiz çiftimiz önümüzdeki geçtiğimiz bölümlerde birleşmişti ve adeta bu durum karşısında sevinmiştik. Ama dediğim gibi bu sevincimiz kısa sürdü. Şimdi Ferit ve Seyran arasında önümüzdeki bölümlerde zorlu bir süreç bekliyor. Öte yandan düşmanlar hiçbir zaman bu ikilinin tekrardan aşk yaşamasını ve birlikte olmasını istemiyor gibi gözüküyor. Şimdi ise Akın faktörü Seyran'ı kaçırarak adeta Ferit'e ve Korhanlara darbe vurmaya çalışıyor. Bakalım bizleri önümüzdeki bölümlerde neler bekliyor olacak? Ferit ve Seyran cephesinde efsane sahneler bizleri bekliyor. Ferit Seyran'ı kurtarmak için adeta canını hiçe sayacak efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Gerçekten Yalı Çapkını'nın bu haftaki bölümünü kaçırmayın derim. Dediğim gibi muhteşem bir bölüm olacak diyebiliriz. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ama dediğim gibi merak etmeyin. Seyran bir şekilde kurtulacak ama Akın'ı kötü bir son bekliyor olabilir. Efsane bir dizi. Bu bölümü mutlaka kaçırmayın derim. Detaylar gelince sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın.